Sakatlığa meydan vermeden en ufak bir yanlışlık
Evet.
Tabii canım.
dirhem dirhem kazanılan bir tek tek oy toplamaya çalışan, ben arkadaşlara da onu söylüyorum. Ne olur herkes kendi yaşantısına da dikkat etmeli.
Evet.
Yürüyüşüne dikkat etmeli. Oturup kalkmasına dikkat etmeli. Öyle gelir ki 9-10 oyla milletvekilliğini kaçırmayalım.
Evet, doğru.
Aynen.
Başkanım bilemiyorum da ben tabii 77'li 73'leri yaşayan kişi olarak bir Ecevit zamanındaki hava gibi yeni genel başkanımızdan değişiklik halkta da var.
Hareket getirdi.
Bir deve güreşinde bizim belediye başkanını ıskıtlıyor, yuhalıyorlarsa bunun herhalde halkta bir değişiklik seziliyor yani.
Evet, iyi bir cesaret. Tek başına iktidar olduğu bir dönemde o öyle bir organizasyon olması enteresan.
Değil mi şimdi? Hem de adam belli mi
Çanda olan geçen hafta.
Tüh, ben gidemedim.
ya?
Tüh, yazıklar olsun bana.
Ya.
Başka türlü gidemedim ama hakikaten yazıklar olsun.
Ben demin dedim ya, genel başkan dahi ne diyor? Hiç oy çıkmayan köye de gideceksin.
Aynen.
Kendi de gitti adam. Senin gitmediğin yer senin değildir yani. Çalışma, çalışma, çalışma. Orada bir kişi olursa ötekine iki tane oy kaybettirmiş oluyor. Bir bizi kazanıyor, bir de o kaybediyor.
Aynen.
Çok önemli. Mesela 2007'de arkadaşımız ne yaptı? Gecesini gündüzüne hiç durmadan koştu.
Ben kardeşime katılıyorum. Eğer
Birdeki de yattı. Üçteki hiç gezmedi.
ama ben işte
İnşallah bu sefer hepsi dördü birden koşar da.
İnşallah aklı selim galip gelir.
He.
Ben bu anlamda söylüyorum. Az önce konuşuyorum.
Dördü değil, 13'ü de birden koşması lazım.
2,5 diye söylüyorum.
Evet.
Eğer burada eğer
13'ünün de birden koşması lazım.
Ha 13'ü de hele o dört gecesini gündüzüne yat, uyumadı da.
bir şey olmazsa ben öncelikle şunu edebiliriz. Mutlaka en az iki ama onların alacakları oy da çok önemli şey yapılacak.
Evet.
AKP olayının ben mutlak bire indirgenmesini arzu ederim.
Evet, evet.
Efendim başkanım.
Hedefimiz o başkanım zaten. Arzumuz o
Çok
Belediyedeyiz.
yani. Hedef o, çalışma o yani.
normal. Şimdi biz yıllardır değerlendirme yapıyoruz.
Bülent şu an yok.
Arkadaşlardan tabii aldığımız bilgileri değerlendiriyoruz.
Bakayım, göremiyorum zaten. Bülent buralarda mı?
Eskisi kadar gezemediğimiz için söylüyorum ben köylerde.
Hakan, Bülent buralarda mı?
Evet.
Bizim tek endişemiz burada hadi Ayvacık'ın köyleri, o biraz orasını da katmak lazım.
Ha, buradaymış.
İşte Yenice bu budur diye. Bazen Mustafa'ya söylerim. Senin derdin ne? Ulan dedim bu sefer aday olacaksan olmadım ki. Oldu bana soruyor. Neyse bunu yap. <coughs> Yıllardır ilçe başkanlığı yaptım. Belediye başkanlığı yaptım. Hiç kazanmayacağımı bilmene rağmen oldum. Bunun ben bir görev olarak addediyorum. Sadece Mustafa'ya teşekkürlerimi iletiyorum. Bu adı yani kazanamayacağını bile bile.
Babadan geliyor. Sami amcadan geliyor. Babasından geliyor.
Ama şey var. Hangimiz kazanamayacağımız bir şeye girmek isteriz? Allah'ını seversen.
Evet.
Şey içerisinde. Hadi bir umut olur. Az oyla şununla bununla 3 oldu işte şu kadar oldu da %10 oy. Onun hiç oy alma şansı yok. Yenice'nin öyle bir yapısı var, bilmiyorum. Enteresan bir şey.
Hele şimdi başkanım pardon balla kesiyorum da Hamdi Bey'den de bir AKP adayı var Hüseyin Yıldırım diye. Çanakkale Seramik menşeli. Abisi de Hamdi Bey'in belediye başkanı AKP'den. O havzayı bir düşünür müsünüz? Kalkım, Hamdi Bey, Pazarköy o civarı. Yani.
Ben bu dönemde çok değişik bir rüzgar olacağını gerçekten yürekten inanıyorum. Ya bak, nezaket cümlesi değil.
Şimdi başkanım evet.
Yani bu az önce bahsettiğim şeyler. Hepimiz aynı şeyi düşünüyoruz. Ben o anlamda 2 yapıyorum, 2,5'u o anlamda kardeşime diyorum, katılıyorum ben.
Evet.
Bu kazanamayacağını bile bile partiye bir heyecan getirmeyi benim kardeşim tabii benim canım öyle istediği için de söylüyorum. Bülent Öz 2007'de getirdi.
Aynen doğru.
Yani 4. sırada olmasına rağmen siz de gözlemlediniz o dönemde çalışmalarını.
Tabii.
O hava belki daha bu parti için kazanılmasa da bu partinin uğrunda artık bir de yürüyoruz da koşuyoruz da parti de bizim önümüzde koşuyor. Böyle bir heyecan yarattı.
İnşallah
Herkes için de geçerli tabii bu düşünceler.
ben Aklı Selim'in galip geleceğini düşünüyorum. Örgütün alacağı karar inanın en doğru karar olacak. Öyle ya da böyle.
Evet.
Bizim yapımız bu. Ama o etkiledi, bu etkiledi. Bizde etkilenme oranı diğer partilere göre daha az olacak diye düşünüyorum.
Evet.
Delege biraz daha bağımsız karar verme yapısına sahip bizdeki.
Evet. Evet.
Öyle düşünüyorum ben. Etkilenen insan az olacaktır.
Başkanım konuşulduğu gibi 2007'de gerçekten 4. sıra olmama rağmen çok koşturduk. Çok bir heyecan getirmeye gayret gösterdik. Şimdi de aynı heyecanla daha fazla heyecan ve şevkle gene çıktık vatandaşımızın karşısına.
Tuygan mıydı 3. sırada bize?
Tuygan Çatal'dı, evet.
Uygan evet.
Doğru.
Aday mı bu sene değil.
Değil.
Türkiye Değişim Partisi'ne il başkanı oldu.
Yeni parti.
Yöneticisi oldu baştan. Değişim Hareketi'nin şey oldu yani.
Ha. Hareketin oradaki il başkanı oldu.
Evet.
Tabii.
O kapandıktan sonra yok bir şey.
Kapanınca.
Zaten milletvekili açıklamasında Çanakkale'de tanıtım, adayların tanıtımı sürecinde 3. sırada olmanın bir serzenişini vermişti zaten. O aday adaylığı sürecinde. Yani uzunca bir süredir aday oluyor ve hep üçlerde dörtlerde takılı kalıyor herhalde. O bir serzenişte bulunmuştu yani orada bir kopma sinyali vermişti zaten o aday adaylığı açıklaması sürecinde.
Tuygan'ın normal şu andaki siyaset çizgisi çok irdelenmeli. Şimdi için ve gelecek için herkese bir ders niteliğinde.
Değil mi? Ders. Doğru. Aynen. Doğru.
Tabii tabii.
Ezine ilçe başkanını çok güzel izah etti.
Evet.
Şimdi birdeki iyi çalışsaydın dedi. 2 ile 4 çalıştı dedi.
Evet.
Üçteki Çalıkoğlu'ndan için hiçbir şey yapmadı. Birdeki de aynı nasıl garanti diyecekti. Eğer ki Erol Sazcı ile Çalıkoğlu yerinde durup iyi bir şey gösterseydi şimdi kimse ön seçimde önünde duramazdı. Yok, yani siyasette süreklilik ister. Ne güzel konuştu. Çok hoşuma gitti yani. Bu.
Ben,
Bugün olmaz, yarın olur işte. Çalışmasının meyvelerini her yerden herkes övgüyle anıyor.
Onun için söyledim, siyaset çok uzun diyor. Ben kardeşimin gereğini yerine getireceğine inanıyorum. Ekip de çok şey. Abisinin de arkasında olunca insan artık kimseden korkmaz. Kimse laf atamaz yani.
Şimdi siz bizi öyle sıcak karşıladınız ki biz burası evimiz gibi yayıldık. Süreç de devam ediyor.
Ben de bekliyorum ki Mayıs yılında diyorum rakı içmeye gidelim.
Eceabat'a gideceğiz. Biz bir müsaade